Bunlar benim çeyizimden kalma Nazire. Ahdim vardı gelinlerime vereceğim diye. Bunların yarısı Feride'nin, yarısı Handan'ın. Bak, kendi ellerimle işledim.
Ellerine sağlık ablam. Ay çok güzel, çok güzel. Kaderleri güzel olsun ha.
Amin.
Osman Bey ne dedi?
Konuşmuyor benimle.
Ablam, bu sessizlik pek hayra alamet değil ha. Kızılca kıyamet kopacak.
Vallahi umurumda değil Nazire. Eğer Feride Cüneyt'e hayır deseydi işte o zaman mutsuz olurdum. Benim için çocuklarımın mutluluğu önemli. Gerisi boş.
Bunlar ne?
Çeyizimden kalanlar. Cüneyt'inkileri ayırıyordum da.
Oo! Günaydın Nazoş.
Hoş geldiniz. Geçin geçin. Hazırlıkları tamamlayayım ben de.
Oo, sofraya bak. Herkes nerede?
Ben bir bakıp geleyim.
Tamam.
Ne var ne yok Nazoş? Evde durumlar nasıl? Kimse yok ortalıkta.
Zühre Hanım odasında. Baban da yanında. Osman Bey'in gözünden ateşler fışkırıyor ha.
Ben bir bakayım.
Her şeye sen sebep oldun. Arkamdan iş çevirdin. Bana yalan söyledin. Sustun. Bir de oturmuş çeyiz seçiyor. Ben sana bunun hesabını sorarım Zühre. Ben sana bunun hesabını soracağım.
Sus Osman Bey, yalvarırım. Çocuklar duyacak, sus. Kurban olurum, sus.
Şu hale bak. Hayır ne bu sinir anlamıyorum ki.
Öyle sakin durduğuna bakma. İçinde fırtınalar kopuyor babanın. Ay ben ne diyeceğim Feride'ye? Ne vereceğim şimdi?
Üzülme anne ne olur. Canım bırak hırsını bunlardan alsın. Cüneyt'e ya da Feride'ye bir şey yapsa daha mı iyi? Babamı nişana ikna etmek bile bir mucize biliyorsun.
Ne diyeceğim ben şimdi Feride'ye? Hayırlısıyla şu nişanı bir atlatsaydık.
Canım benim üzülme ne olur.
Anne. Yapma. Ay hadi ama akşama nişan var. Daha hiçbir şey hazırlamadık. Hadi bir sürü hazırlamamız gereken şey var. Hadi.